Mustafa Abi Sofra Steak Kebap, Tire İstasyon Caddesi üzeri Şehitler Parkı karşısında açıldı. Restoranın açılışını Tire Kaymakamı Fatih Çobanoğlu, Tire Ticaret Odası Başkanı Mehmet Delikanlı ile birlikte yaptı.
İnşallah Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun. Sağ olun. Sağ yokla septemizi yapalım.
Açılış öncesi Kaymakam Çobanoğlu ve Delikanlı birer konuşma yaptılar.
Hayırlısı olsun inşallah. Sağ olun.
Bugün bu güzel tesisin açılışında sizlerle beraberiz. Ee, çok emek var. Pandemi de girdi araya malum. Dolayısıyla biraz açılış gecikti ama biz ilk günden itibaren Mustafa Bey ile görüşüyoruz. İlçemiz için güzel bir e, restoran olacak. E, İnşallah yukarıdaki lezzetleri burada da aynısını e, bekliyoruz, istiyoruz. Ben hayırlı olmasını temenni ediyorum.
İnşallah.
Güzel kazançlar diliyorum sizlere.
Sizin de esnafınız.
Hem sizlere hem ilçemize hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Bu işletme e, istihdam yönünden Tire'mize katkı sağlayacak ve güzel lezzetler sunacağından çok eminiz. Zaten kendisini çok iyi tanıyoruz. Ziraat Bankası'ndaki karşısındaki şubesinden. Burada Mustafa Abi ismiyle e, yeni bir yer. İki sene hizmet verildi burada. E, gerçekten değmiş, gezdik. Lezzetleriyle birleşecek inşallah. Artık e, yeme içme de bir kültür oldu. Ee, insanlar güzel şeylere layık. Burada en güzel şekilde ağırlanacaklar. Ee, bunda hiç kuşkumuz yok. Bereketli kazançlar. Allah muvaffak etsin.
Sağ olun.
Bereketini arttırsın. Hayırlı uğurlu olsun inşallah hepsine.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Mustafa Abi Sofra Steak Kebap Restoranda steak, Adana kebap, beyti kebap, şiş kebap, kuzu pirzola, fajita, tava bonfile, biftek, İskender, tavuk şiş, lahmacun, çorba, künefe, katmer, hamburger, makarna ve pide çeşitleri hizmetinize sunulacak.
Anadolu'muza özgü, Gaziantep'imize, e, Tire'mize özgü yiyeceklerimiz de olacak.
Evet.
E, daha doğrusu e, her türlü talebe hitap edebilecek, sağlıklı, lezzetli, e, güzel sunumlar yapmayı planladık.
Evet. Uzun bir hazırlık sürecimiz oldu pandemiden dolayı.
E, oldukça oldu. Şimdi bizim e, ailede, aile büyüklerimizden gelen bir geleneğimiz vardır. Bizim e, milliyetçiliğe bakış açımız da şöyledir. Üreten bir kişi, aile veya işletme, hatta ve hatta üreten bir devlet hiçbir zaman boynunu eğmek, eyvallah etmek zorunda kalmaz. Ee, bunun için de üretim ve istihdam birinci sırada gelir. Bizim küçüklüğümüzden beri aldığımız eğitim.
Evet.
Bu nedenle e, işte yirmi beş otuz kişilik bir arkadaş grubu, e, aile grubuna e, ekmek verebilmek, Tire'mize yeni ve nezih, çünkü Tire'miz gerçekten bunu hak eden bir e, kentimiz. E, nezih bir ortam sunabilmek, misafirlerimizi yeterli ve doğru bir şekilde mut-, e, ağırlayabilmek ve mutlu ayrılmalarını sağlamak. Bütün hedefimiz bu.